Evet arkadaşlar rotamız Kadıköy'de sokak lezzetleri.
Ada kadı Bugün Kızıl Kayalara mı gidiyoruz, Kızıl Sakal'a mı?
Bugün yanımızda yanımızda Dilara Mandacı var. Kızıl Sakallara gidiyoruz.
Evet. Kızıl Sakal'a gidiyoruz, sandviç yiyeceğiz. Oradan pilav arabasında bugün tavuklu pilav yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız, felaket. Açım oruçlu gibiyim.
Evet 5. videomuz hemen Kırmızı Sakal'a geçelim. Arkadaşlar Eren'le bileklik bakmaya.
70 lira.
Ne? Ne kadar?
70 lira vallahi bedava. Kanka senin al taktığın zincirlerle aynı.
Bu sence benim bileğim olur mu?
Al bu da Pandora gibi.
Bunlar değil benim.
Bu güzel yani.
Al bir tane abi. Hı. O ne? Alsana. Güzelinden, yalandan da olsa bir şey almak lazım. Gel. Dilara şu leoparlıyı alsana.
Bu?
Şu leoparlardan bir tanesini al.
Dilara bu.
Benim böyle tacım var biliyor musun? Kulübe bile taktım. Ama leoparlı değil.
Ama kanka böyle ikili takacağım.
O, yani ne bileyim ya. Gerek var mı?
Hemen bileğim boş.
Ne olur ki bende kalsa yani. Bir kere vermişsin.
Ne olacak ya arkadaşına hediye etsen?
Veririm zaten. Evet bakıyoruz. Onları mı alacaksın sen?
Hmm.
Yapacak bir şey yok. Sepet verir misin saniye?
Sepeti Dilara getirsene.
Neler aldınız bakayım be.
Kanka gene daptar bir yere gidiyor.
Evet arkadaşlar geldik Kızıl Sakal Sandviç. İlk durağımız Eren Mert Çevik ve... Abi ne yiyoruz? Eren Bey.
Roast beef yiyoruz. Roast beef sandviç.
Roast beef. Bakalım nasıl olacak.
Abla, abla merhaba bak ablaya da çek.
Evet. E, roast beef ekmek söyledik. 2,5 TL. Bakalım nasıl olacak.
Biraz sudan ucuzdan olsun.
Kral sandviçin hangisi bu? Roast beef değil mi?
Roast beef evet.
Hemen tadına bakıyoruz. Eren'cim buyur.
Evet. Vallahi on numara.
10 üzeri 15.
Bu yeşilliği ben çok sarmadım o yüzden.
Çek iki porsiyonlar normal abi. Hepsi birer porsiyon. Aynen. İçecek İki ayran bir kola.
Mert Çevik az önce gördüğünüz şahıs yine hazır. Pilav yemeye geldik. Pilavda körünü söyledi. Eren'le ben köri mangal karışık söyledik.
Köre mangal diyorsun.
Aynen öyle. Bakalım tadına gelince bakacağız. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Şimdi bu canavarla beraber ve bu prensesimizle tadacağız.
Alıyoruz. Selam şöyle uzat. Yemeği de mükemmel.
10 üzeri kaç veriyorsun?
Ben çarpsın fena. Bir de buna bak.
Daha yiyecek de.
Kanka.
Abi düşüncelerin nelerdir pilav hakkında?
Yemin ediyorum 10 numara 5 yıldız ama bir daha buraya gelir miyim? Hayatta gelmem çünkü hiçbir farkı yok. Çakma.
Evde annenin yaptığı pilavla aynı değil mi?
Allah ben annem iki bundan daha iyi. Köri sos tavuk sanki böyle yanmış yanmış akıllı.
Aman Allah.
Adamlar iyi. Bak bilare bitiremedi.
Hala bitiremedim.
Ben bastırsın diye bastırsın, ben bastırsın diye kola ayran yaptım.
Onu yesem mi diye düşünüyor, yesem mi diye düşünüyor. Ve o 30 saniyede yedi hepsini. Belki 15 saniye.
A- açım diye açım diye.
Evet arkadaşlar. Evet tanıtıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar bugün e, Kadıköy Sokak Lezzetleri şeyimizi
Videomuzu çektik, bitirdik. Bir tane de donut yedik.
bitirdik.
Bizden bu kadar artık yani.
Mükemmeldi. İzlediğiniz için ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.